Gecenin biri ya da ikisiydi. Mesajlar üst üste gelince beni uyardılar açıkçası. Ve lütfen başkanım Twitter'a bak dediler. Neye bakayım dedim. Gündemde ben varsam rahatsız oluyorum. Çünkü bana <laughs> saldırıyorlar. Abdurrahim Bey'e saldırıyorlar. Sağ olsunlar. Yusuf Bey'e saldırıyorlar. Bütün yönetim kurulu üyelerime. Haklı haksız. Bence haksız saldırıyorlar. Onlara göre haklı olabilir. Ona da saygı duyarım. Şimdi bir hashtag gördüm. Aslan sponsorluğa hazır. Düzeltebilirsen eğer memnun olurum. Yani taraftar bir topik açmış. Bu topiğin aslı destek, Galatasaray'a maddi destek. Ya okudum tabii biraz. Müthiş duygulandım. Müthiş. Biraz daha okudum, yorumlara baktım. Arada bize yine iyi günlerde olsun diyenler oluyor ama genel olarak taraftarımızın ki milyonlarca kulübe, maddi duruma sahip çıkmaya çalıştığını gördüm. Çünkü bizim aynı anda yüreğim sızladı. 209 milyon TL 6 aylık zarar bildirdik. Biz çok ciddi denetime tabiiz. Bu 209 milyon zarar 6 aylık. Bunu 12 aya böldüğünüzde ortaya çıkacak zarar belli ki biz 75 milyon kardan 6 milyon euro UEFA cezası ödememize rağmen bu geldi. Ve kasa karşı da büyük bir mücadele verdik biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi sadece UEFA değil, kasa karşı verdiğimiz mücadele, küçümsemeden söylüyorum UEFA mücadelesini, çok büyüktü. Çok büyüktü. Çünkü bizi UEFA'nın üst Hakemler Kurulu doğrudan cezalandırabilirdi. Buna yetkisi vardı. Bunu ancak KAS'ta itiraz edebilirdik. Ki onlar yeniden görülmesini istedi. KAS'ta 4 ay sürdü. En önemli bölüm ve biz bunu kazanmıştık. Bunun kazancı bize yol su elektrik olarak döndü. Bir tarihte ilk defa bir Türk kulübü, o da Galatasaray yine 1 milyar TL gelirin üstüne çıktı. Şimdi bizim gelirlerimiz bu 6 aylık dönemde %60 azaldı. Tribün gelirimiz yok. Yayın geliri düştü. Efendim sponsorluk gelirleri düştü. UEFA store gelirleri düştü. Ve bunun üstüne pandemiden ötürü herkeste bir çekinme başladı. Yani destek azaldı. Taraftarımızın %60 düştü. Bu arada gelirlerimizde de Düşmenin yanında giderlerimiz kur farkından ötürü %60 arttı. Yani biz 75 milyon liralık bir artıdan 209 milyon liralık bir eksiğe doğru geldik. Bu 400'e doğru gidiyor. Bu tabii bizim hem TFF'deki limitlerimizi hem de UEFA'daki sıkıntılarımızı arttıracak. UEFA ile devamlı görüşüyoruz. Buna bir çare istiyoruz. Ben çok duygulandım. Yani insana bir tedavi veya nekahat anında bir his gerek. O duyguları ben burada ifade edemem. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum buradan. Ve şunu açıklıkla söylüyorum. Benim bu konuşmadan sonra web sitelerimizde, bizim medya kanallarımızda birinci olarak yeni iki olması gerekir. Euro ve TL IBAN numaraları yayınlanacak. Bağış olarak. İkinci olarak Sosyoz'a biliyorsunuz 9 milyon adet elimizde sosyoz var. Bunun bedeli çok yüksek.
Ekranlara da geliyor.
Evet, Sosyoz'da biz 1 dolar, 1 euro ile girdik. Şu anda 4 euro civarına geldi. Yani biz yatırımcılarımız kazandı 4 kat. Yatırımcıların da Galatasaraylı da olmayabilir. Sosyoz almasını öneririm. Buradan öneririm yatırım olarak almasını. Üçüncü olarak SMS. Katılmayalım diyen arkadaşlar var. Ben onları anlıyorum. Şimdi SMS ile ilgili bir süreç var. En az 3 gün gerekiyor. Biz daha önce başvurduk. Tekrar başvurmamız gerekiyor. Bu SMS'i de 3 gün içinde bildireceğiz. Onu da 5 lira değil, Galatasaray'a yakışır şekilde biz kalbini versin, duasını istiyoruz bazı taraftarımızın. En az 100 lira yapacağız. En az 5 lira değil 100 TL yapacağız. 5 lira veren de dua etsin. Biz onların duası da bizi ayağa kaldırır. Ben rahatsızlığım süresinde de bunu hissettim, duyumsadım zaten. Dua ulaşıyor insanlara. Hayır dua ulaşıyor, beddua da ulaşıyor, kötü dua da ulaşıyor. Ben her zaman Galatasaray için hayır dua beklerim. Şahsım için istemem. Önce Galatasaray'a desinler. Biz Galatasaray için buradayız. Galatasaray için varız. Çok duygulandım. Bu Nisan ayında bitiyor. Biz herkesten önce aldık. Uzattık, tekrar başvurduk. 2 yıl, 3 yıl önce. Fakat bunu harekete geçirmedik. Çünkü biz taraftarımız olmadan taraftarımızın verdiği destek bize yetti. En yüksek doluluk oranlarına ulaştırdılar bizi.
Tabii.
Mağazalıcılıkta en yüksek desteklere ulaştırdılar. Biz bu nedenle kendi yağımızla kavrulduk. Taraftarımıza müracaat etmedik. Fakat şimdi ben onlara müracaat ediyorum. İlk destek olarak da ben 500 bin TL'lik bir destekle başlıyorum. Ve biz izinleri oldukça Bunu da bağış yapan değerli taraftarlarımızı kendilerinin izni olursa kendi sitemizde yayınlayacağız.
Evet.
Adlarını yayınlayacağız. İki, Abdurrahim Bey'in Albayrak'ı ki ona çok saldırıyorlar, çok üzülüyorum. Öyle bir insan değil o. Bunu hak etmiyor saldırıları. Ha, ben hak ediyor olabilirim. Bana saldırsınlar. Zarar yok. Çünkü neticede benim imza atmadığım hiçbir şey yürümez. Değerli arkadaşlar, o da 500 bin TL ilk destek olarak veriyor. Onu da ilan edeyim. Diğer ağaların eli tutulmaz. Ellerinden geleni yapsınlar. Bakın bizim çok değerli taraftarlarımız var. Evet, 1 milyon TL ile açıyoruz.
Verdiğini dile getirdiniz. 1 milyon
Zaten izni almıştık. Hazır izinlerimiz.
izin alınmış.
Sevgili hocamızın talepleri açık. Biz o doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de temaslarımız oldu o doğrultuda. Görüşmeler oldu. Tabii ki bizim talebi, yani bizim verme gücümüz ile karşı tarafın talep etme gücü çok açık bir yelpaze. Bayağı mesafe var. Biz bunu bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Bu konuda karşı taraf da iyi niyetli. Onlar da haklı. Eğer empati yaparsak hem onlar bizi, biz onların yerine düşündüğümüzde inşallah bir noktaya geliriz. Çok taraftar şundan emin olsun. Biz yatmıyoruz, biz uyumuyoruz. Bizim dünyamız Galatasaray. Dünyamız. Ben oğlum sağ olsun işinde, Abdurrahim Bey'in öyle, Yusuf Bey emekli. Biz 24 saatimizi veriyoruz değerli arkadaşlar. Biz boş, boş zamanlarımızı Galatasaray'a vermiyoruz. Hayatımızı veriyoruz. Bunu derken hastalık anlamında kastetmiyorum. Bütün yönetici arkadaşlarımız, mevcut olanlar, tek tek söylemek istemiyorum. Ömürlerini veriyorlar. Bütün güçlerini veriyorlar. Ben buradan hepsine teşekkür ediyorum. Benim disiplin kurulu yedek üyeme ne demekse ayrımcılıktan ötürü ciddi ceza verdiler. Attığı bir tweetten ötürü. Şimdi ben Ali Koç'la hiçbir şahsi problemim yok. Oturduğumuzda da saatlerce futbol konuşmadan konuşabiliyoruz. İki medeni insanız, onun da dediği gibi. Fakat ettiği bir sözcük hiç hoşuma gitmedi. Elin oğlu, bakın, bakın diyor ki bir transfere, ki değerli bir transfer, açık konuşayım. Çok Türk futbolunun marka değerini yükseltecek, rakibimizi de yükseltecek, bizi daha çok mücadele edecek bir hale getirdi. Benim hiçbir itirazım yok, saygım var. Çok da iyi bir futbolcu. Ama birileri elin oğlu, evin oğlu evine geldi demek nasıl mantıktır? Ben bunu anlamıyorum. Şimdi Aslını reddedip, belli bir Türklüğünü reddedip gelene evin oğlu dememek gerek bence. O zaman elin oğlu kim? Oynayan bütün yabancılar elin oğlu mu? Bu bir ayrımcılıktır. Bunu lütfen kullanmayalım. Türk futbolunda böyle bir çığırı açmayalım. Herkes futbolcudur, değerlidir. Elin oğlu, evin oğlu diye ayırmayalım. Şimdi merak ediyorum, TFF bu ayrımcılığa ne diyecek? Yoksa muz uzatma sağlığa faydalı mıdır diyecek. Onu göreceğiz.